Fasulye ne kadar abica? He? elli. Nereden topladınız bu bu kadar fasulyeyi ya? Yer gök fasulye. <laughs> kırk dokuz doksan diyor bak. Ulu şu bolluğa bereketliye bak ya. Şu bolluğa bereketliye bak ya. Memleket işte ya. Bakın görüyorsunuz değil mi? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk abi. Bu nahal bir bolluk maşallah ya.
Nerede bolluk ya?
Aya bolluk abi.
Pahalılık demiyorsun, bolluk diye veriyorsun anca ya.
Ya bolluk yine bak, toprak veriyor bize ya bunları ya. İyi değil mi?
İyi de çok iyi de.
Olmasa ne diyeceksin aha? Görüyorsun değil mi? Olmasa ne diyeceksin?
Gelin geçin abla geçin.
Geçin abla geçin. Alo. Arkadaş yer gök fasulye ya. Bu nahal bir bolluk böyle ya. Bu nahal bir bolluk ya.
Buyurun, sen köy fasulyesi burada buyurun.
Hangi köy?
He?
Hangi köy?
Ben Eyzen Mora.
Eyzen. Ay maşallah, ay maşallah.
Mora Mora.
Ay maşallah, bolluğa bak ya. Bolluğa bak. Kaç diyorsun? Kaç diyorsun? En son kaç diyorsun?
En son kırk dokuz doksan.
Oo, ne indirim yaptın ya.
Ya.
Vallahi ha.
Evet.
kırk dokuz doksan.
Evet.
on kuruş ha?
Evet, on kuruş.
<laughs> Evet.
Enflasyon düştü.
Allah bravo. Bak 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 fasulyenin bolluğuna bak. Bak bak fasulyenin bolluğuna bak bak. Öyle. Orada ne var ki?
Ne ne yapacağız abi?
Kızılcık ha? Allah kızılcık var.
Lan koy koy deme.
Kaç para kızılcık?
yirmi beş.
yirmi beş. Sede.
Değil, değil.
He? Kaç?
Kuşburnu bu, kuşburnu.
Ha, kuşburnu mu? Kızılcığa benzettim ben ya. Bilemedik ya. Pek bilemiyoruz. Şuradan incir incir alalım şuradan dur. İslahkine bir tane. İslahkine bir tane incir alalım şuradan. Fare değilse görmez. Ha? Yine para sayıyor bak. Bak yine para basıyor bak.
Ben topladım.
Ne diyeceksin bu kadar parayı? He? Bu kadar para.
Küpe dolduracağım.
Küpe mi dolduracağım? Gö göm bir yere de biz de kazalım. Ulu. Bak burada da bol. Patlıcan da bol. Patlıcan ne kadar? Patlıcan.
on beşmiş, on beş.
on beş mi? on beşe ne kaldı ya?
Öyleyse yirmi beş edelim. on beş.
yirmi beş et tabii, on beşe ne kaldı ya?
Oo. elli. Ne kadar?
elli.
elli. Oo. İncir.
yirmi.
Oo, bolluğa bak, bolluğa. Ay maşallah. Ne güzel diziyorsun kalem gibi ya.
Öyle olmayınca Pazarcı olduğumuz belli olsun.
Ay ma. Vallahi billahi baksana ya. Abi yer gök incir ya. Dünyanın parasını istiyorlar buna İstanbul'da ya.
Artık sonları geliyor ama.
Sonları mı geliyor?
Sonları geliyor.
Gayet iyi. Yeşilköy mü bura?
Yok. Hacamza.
Acamza.
Hacamza Opruk Köyü.
Opruk köyü. Ay maşallah arkadaş.
Çilekli Opruk Köyü'nün.
Çilek'te mi Opruk?
Aynen.
Vallahi bravo size ya. Hayırlı işleriniz olsun. Turşu otuz liraymış bakın. Köy armudu yirmi beş lira. Köy armudu yirmi beş lira. Oğlum. Bolluk var ya bu hafta pazarda ya. Vallahi bolluk ya. Hüseyin amca ne ettin?
Sağ ol koçum. Teşekkür.
Hayırlı işler. Şapka nerede?
Bir hafta bu, bir hafta bu.
Olmaz.
Devamlı seninkini mi geçireceğim?
Olmaz. E şimdi kayıtlarda çıkmadı. Ben ne diyeceğim?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bolluğa bak bolluğa. Ay maşallah.
Neymiş de bal var.
Dur.
Bal var, bal, bal.
Hayırlı işler. Oo, yerli pazar çok iyi ya bu hafta maşallah. Bu neymiş?
Hünnap. Hünnap, hünnap.
Ne bu?
Hünnap.
Hünnap mı? Allah Allah. Ben de köylü görünümlü şehirli gibiyim ha. Bir şey bildiğim yok. Öyle. Çekiyoruz ya. <laughs> Allah çektirmesin. Saat on beş diyor ya. on beşe ne kaldı ya? Ne diyor? Sor. Bunları bunun içine ne soktunuz ya? Ha, burada açılmış. Ha. Ben de diyorum. Sor.
Tam ben öte gün geldim de yanına ee, sütlü baklava var mı?
He. Sütlü baklava mı? Yok gelmiyor ya.
He, onu hiç gelmez mi?
Gelecek. Gelecek. Beklemede kal.
Tamam. Tamam abi. Oo bulduk. Fasulye kırk lira. E oraya yıkılıyor elli değil.
Biraz sonra otuz beş lira da yaparız, otuz lira yaparız.
Ne diyorsun ya? Burada bak kırk lira ha. Saadettin Bey'in olduğu yerde kırk lira. Aha bulduk, on lira ucuz hem de.
Parayla bir işimiz yok bizim.
Ne diyorsun ya?
Eş dost yesin.
Bu nahal bir varlık ya. Saadettin Bey hayırlı işlerin olsun.
Beni de çek lan.
Çekeyim abica. Çektim abica.
Hey.
<laughs> Bak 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 bamiyeye bak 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 bak. Bak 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 bamiyeye bak. Hulu. Kaç para bamiye?
yüz elli.
yüz elli.
Evet.
Bedava.
Bedava.
Bedava. O kadar eme, acı biber otuz beş. Vallahi bravo.
Fesleğen var yirmi.
Fesleğen yirmi mi? Tarhana düzgün ediyorlar mı daha? He. Ne diyorsun Deyvi? Deyvi sen?
Ne deyiveyin? Bekliyoruz.
Bekliyorsunuz ha. Pek ucuz veriyorsunuz patlıcanı. Niye on beş lira?
E, vatandaşa da yazık.
Ya.
Bize de yazık.
E on beşe bir şey almıyor ki, on beş ne alıyor?
E, ne yapacağım?
Allah Allah.
on beş yok, on beş yok.
Ceviz kaç para?
Facebook'a atıyoruz.
altmış mı?
Hmm.
Ceviz senin mi? İslah mı?
İyi.
He? İslah mı dövül mü? Kır da bakalım bir. Satacağım bunların hepsini.
Tabii.
Daha var mı? Arkası var mı?
Var.
E, yazayım mı numaranı? Sipariş ya geçsin de mi sana?
Yaz.
Bak bakınca. Olo. Olo. Ceviz, cevize bak cevize.
Elimle kırdığımda
Olo. Cevizi görüyor musun cevizi? Burada çuval çuval cevizimiz var. İsteyenle oraya bırakacağım Elmas Sultan'ın numarasını.
Unumuz da var yerli un.
He, yerli un da varmış.
yirmi beş kilo, yirmi beşer kilo yaptırdım yok ekmekli için. Çok güzel.
Değil mi? Değirmen unu mu?
Değirmen unu.
Bizim taş fırın şeyde mi çekildi? Taş değirmende mi?
Yok, Ortalca'da yaptırdım.
Ortalca'da mı yaptırdın? O da taş sayılır. Sıkıntı yok.
Hmm.
İyi bakayım. Kaç para bu cevizin kilosu?
altmış.
altmış lira. Tamam, isteyen olursa kargıya karışmıyoruz. altmış liradan veriyoruz. Doğru mu?
Tamam.
Tamam, hadi bol şans. Hayır teyze ben gidiyorum, bir şey diyor mu?
Sağ olun.
He?
Canın sağlığı, ne yapıyorsun? İşte nasıl?
İyi çok şükür. Sen ne diyorsun?
İyi, ha, görüyor musun? Satış yapıyoruz.
He, patik mi satıyorsun? Bak patik de var.
Patikte, fasulyede, doğal üründe ne ararsan.
Fahriye Süpermarket.
Evet.
He? Hadi bakalım. Hadi hayırlı işlerin olsun.
Süpermarket. Taş fırın ekmeği de var.
Taş fırın ekmeği mi?
Koy ekmeği.
Ay maşallah, ay maşallah. Vallahi pek emlisin.
Fah, Fahriye ablanın tezgahında ne ararsanız var.
Fahriye nemli.
Buyurun gelin.
Her şey var ha. İyi bakayım. Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Hadi sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Allah'a emanet olun. Hep Fahriye yengeyi çekiyorum hep.
Tamam, seni de çekiyoruz işte. He? Nerelisin?
Ya ben Yeşilköy'lü.
Yeşilköylüsün. Sen de çektik bak işte.
Evet. Ha, sağ ol.
<laughs> Birilerinin birilerine faydası olması lazım değil mi?
Yerli pazar büyüle. Tabi buyur.
La kardeşim şurada bir cuma gün şuraya bir araba sokamıyoruz.
He. Evet.
Taksiciyiz, yolun ortasına kalıyoruz.
Evet.
Şu taksileri buradan aldısalar da biz de rahat rahat çalışsak ne olur? Bak yola durduk. Ondan sonra yol sıkışıyor.
Şimdi tek taraflı düşünmemek lazım. Bak burada vatandaş geliyor, alışverişini yapıyor, gidiyor.
Ben vatandaşa girmesin demiyorum. Bak pazar arabası duruyor burada iki tane.
He. Hangisi?
Sabahtan beri diyor iki tane araba.
He. Ya onu zabıtayla çözeceğiz artık.
Yani şu vatandaş da girecek. Ben ama taksiciyim, giremiyorum, yolcu alamıyorum.
Tamam. Düzensizlik var artık. Onu düzelteceğiz inşallah.
Evet. Yardımcı olursalar iyi olur yani.
Aynen. E, hayırlısı.
Gargucuya selam.
Kargocuya selam. Nereden selam? Nerede?
Sekiköy'ünden selam.
Seki'den mi? He tamam. Sen nereden?
Sekide.
Seki. Hepsi Seki. Seki'den selam. Herkese.
Neymiş?
Köy pazarı buram. kırk dokuz doksan mı hala?
Evet, hala kırk dokuz doksan.
Vay be abi. Kimseye değmemiş orada kırk lira.
Tamam, o olsun.
O, bak ben biterse oradan al buraya getir.
Bu organik mal.
Tamam, orada biterse buraya getir, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Sekulle.
Sakulle ya, çek sakulle.
Sekulle. Oo, ay maşallah. Yer gök fasulye.